Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Gizemli yosun.
Okula dönmek için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Evet.
Yine okul bahçesinde oynayacağız. Evet.
Evet.
Ve bir sürü ödev yapacağız.
Hayır.
Hayır. Boyum uzadı. Sınıfın en uzunu ben olacağım.
Bakalım uzamış mıyım?
Hey, hile yapıyorsun. Ben hiç uzamamışım. Yarın herkes bana kısa diyecek. Çok uzun olmak istiyorum.
Merhaba kızlar. Sürpriz. Yarın hepiniz geleneksel yosun yemeğimize davetlisiniz.
Duydunuz mu?
Gidelim. Evet.
Yaşasın. Yosun yiyince boyumun çok uzayacağına eminim.
Yosun yemeğine hoş geldiniz. Yosun bulmamıza yardım eder misiniz? Sadece yeşil ve mavi olanları.
Evet, ne kadar çabuk yersem o kadar hızlı uzarım.
Ama üzerinde kırmızı benekler olanlar olmaz.
Sadece yeşil ve mavi olanlar.
Hı hı.
Yemek yapmayı tercih ederim. Yardım et Kapi.
Kırmızı benekliler olmaz. Sadece yeşil ve mavi olanlar.
Ben bir sürü topladım. Öyleyse hazırlıklar başlasın. Yemek zamanı.
Biri yemek mi dedi? <laughs>
Ne diyorsunuz? Lezzetli olmuşlar mı?
Hem de nasıl?
Öğrenmenin bir yolu var, değil mi? <laughs>
Oh. Cupcake'lerin tadı çok kötü. Aa! Bana neler oluyor böyle?
Durun biraz, sesime ne oluyor böyle?
Oo, ben de dev olmak istiyorum. Au! Oo.
Tehlikeli olabilir.
Aa, bebeklerime sarılmak istiyorum.
Kırmızı benekler. Pekala. Bence normal boyuna dönebilmesi için sadece mavi benekli olanlarla bir yosun iksiri yapmalıyım. Yoksa yeşillerle mi? Pembelerle mi? Hadi bulalım onları.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Bundan hiç hoşlanmıyorum. Kuyruğumu fazla salladığımda akıntı meydana geliyor.
Wow! Sakin ol. Karışımı en kısa sürede hazırlayacağım.
Dev olmak feci bir şey.
İri olmak harikadır. Her yere uzanabilirsin. Kimse sana bulaşamaz. Ayrıca herkesi aa, korkutabilirsin.
Ha?
Zarpas deve dönüşmüş. Kırmızı benekli yosunu yemiş.
Yanardağ benim oldu. İçindeki özel inciler de benim. En güçlü ben olacağım ben.
Acele et. Onu küçültmek için Zarpas'ın üzerinde kullanmalıyız. Ama Dolly de var. Daha çok karışım lazım.
Hızlanmak için yosunu takımlar halinde toplayacağız.
Hey, durun biraz.
Oh, kırmızı benekli.
Hey, bana bakın.
Pembe tıpkı boyam gibi.
Bana bakın.
Ne?
Ne?
Yaşasın, küçülmüşsün.
Öyleyse yosunun etkisi kalıcı değil. Zarpas'ın normal boyuna dönmesini bekleyeceğiz.
<laughs>
Ama bu olana kadar yanardağ yok edebilir.
Bütün incileri alacak.
Yakalayalım onu.
Bana inci ver güzel yanardağ. Au.
Etrafını saralım.
Beni rahat bırakın. Artık yanardağın kralı benim.
Zarpas, onu rahatsız etmeyi bırak.
Ya bırakmazsam sen ne yapacaksın senin minik şey?
Görünücü ışın.
Bu ışını. O büyüksün diye kaba davranman hiç hoş değil.
Zarpa çimdiğimin tadına bak bakalım. <laughs> Oh, oh, oh. Ne oluyor bana böyle?
Oh, oh.
Senden küçükleri rahat bırak.
Ha? Oh.
Al bakalım.
Bunu ödeyeceksiniz. Ha?
Ha, gitmemiz gerek.
Sınıfın en uzunu olmak istiyor musun?
Olmasam daha iyi. Boyumdan memnunum.
Yarın görüşürüz. Güle güle. Güle güle.
Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Ay ışığı.
Max, fark ettin mi? Bu gece çok özel bir aydınlık var.
Hmm. Eğer bu yoldan gidersek doğruca korsan gemisinin oraya çıkarız.
Şuna bak Sierra. Burada ayın güneşten dört yüz kat daha küçük olduğu yazıyor. İnanabiliyor musun?
Sessiz ol. Senin yüzünden odaklanamıyorum.
Ama baksana, ay o kadar enteresan ki biliyor muydun?
Ha. Kapat şu ay konusunu. Bunun yerine bana yardım etmelisin. Çünkü planlarımız hep aksıyor. Aklım bir karış havada hep.
Yardımınız lazım. Burada büyük bir
Merhaba Brigi, seninle konuşmak istiyordum. Ayda ıslık çalmanın imkansız olduğunu biliyor muydun?
Aa, size sözünü ettiğim sorun buydu.
Merhaba. Üzgünüm, selamlaşmak için fazla yaklaşamıyorum. Olamaz. Ne oldu?
Şöyle, yanardağ bir şeyler taşıyorduk ve o sırada Sally çok güzel bir dümen buldu. Bakmak için onun yanına gitti. Ve bam! Esnemekte olan bir istiridye kuyruğunu kaptı.
Aa! Ama merak etmeyin, hiçbir şekilde canım yanmadı. Pullarım o kadar kalındır ki bir defasında köpek balığı ısırmıştı ve dişleri kırılmıştı. <laughs>
Artık acı çekmeyeceksin Sally. Biz sorununu çözeceğiz.
Baksanıza, bu durum Oti'nin bayağı hoşuna gitmiş gibi. Aa, dönen bir topa benziyorum.
Daha güçlü. Hiç komik değil.
İyi nişan al. Ben hedef tahtası değilim. Oo. Maksimum güçte ateş ediyorum ve hiçbir şey olmuyor.
Amma da inatçı bir istiridyeymiş.
Ha? Ha? Gıdıklama saldırısı.
Yapmayın. İstiridye kabuğunun gıdıklanmayacağını herkes bilir bir kere.
Kibarca rica mı etsek? Lütfen küçük istiridye, kibar ol ve açıl lütfen.
Bütün bunlar işe yaramazsa bile endişelenmene gerek yok Sally. Çünkü dolunay olduğu zaman...
Yine mi ay konusu? Burada bir sorunumuz var ve çözümünü bulmaya odaklanmalısın.
Sally'e söylemeye çalıştığım şey...
Durum kötüleşiyor. Çok büyük bir okyanus akıntısı yaklaşıyor. Önündeki her şeyi götürecek.
Sally'yi oradan çıkarmalıyız. Ama nasıl? Ne yapacağız?
Yağlı bir yosunla kabuğunu mu ovalasak?
Evet, evet.
Bu şekilde yapmalısınız.
Dikkat edin, ikiye ayrılacağım. Bu imkansız. Sally'nin güvende olduğundan emin olmalıyız.
Onu ay ışığının vurduğu yere götürmeliyiz. İstiridyeler her zaman...
Cidden mi? Şu ay konusuna nasıl devam edebiliyorsun? Burada acil bir durum var.
Ne yapıyor? Nereye gidiyor?
Dur Lovely. Oti düşebilir.
Bu çok eğlenceli. Kraliçe Shelly gibi hissediyorum.
Vay canına, yağlıyorsun amma da kayganmış.
Aa, ne kadar da hızlı.
Dikkat et. Akıntı yaklaşıyor. Aa! Aa!
Ayın Yansıması başladı. Acele etmeliyiz.
Ha? Ha?
Aa!
Ha? Kurtuldum. Evet! Beni kurtardığın için sağ ol. Al bunu. Sana hediyem. Açılmasını nasıl sağladın?
Dolunay olduğunda istiridyeler tamamen açılırmış. Kitapta yazıyordu.
Seni dinlemediğim için üzgünüm Lovely. Sen olmasan bu görevde başarısız olurduk. Sally'yi sen kurtardın. Ha?
Ha?
Gitmemiz gerek.
Güle güle. Görüşürüz.
Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Şeker istiyorum. Tamam. Ama sadece bir tane. Oh!
Ama bir paket var.
Evet ama onlar benim. Onları doğum günü partisi için almıştım. Bir tane.
Aa, aa, alo?
Harika bir plan yaptık. Süper sessizlik gününe davetlisiniz.
Süper sessizlik mi? Kulağa biraz sıkıcı geliyor.
Hayır değil. Bu sonu sürprizli biten özel bir gün. Ses yapmayalım oyunu oynayacağız. Çok eğlenceli olacak.
Gidelim mi?
Evet, gidelim.
Gidelim.
Gidelim. Paylaşmalıydın.
Al sana bir şeker.
Şşş. Bugün her şeyin çok sessiz olması gerekiyor. Çok fazla gürültü yapamayız. <gasps> Yanardağ dinleniyor. Bugün uzun bir sessizlik günü olacak.
Aa! Harika! İstediğimiz yere gidebiliriz. Aa, e, gidelim.
Fifi'nin elindeki o renkli şey de nedir? Çok mutlu görünüyor. Ben de istiyorum.
Ben de. Ben de.
Ee, olur. Ama sadece bir tane.
Bana da ver. Bana da ver. Bana da ver. Onlara veriyorsun ha? Hah, şeker senin olsun. Ben keşfe çıkıyorum.
Sakin olun, sakin olun.
Bu senin.
Benim mi?
Ama o şekerlerden bir tane daha ver lütfen.
Teşekkür ederim, hiç gerek yoktu. Gerçekten mi? Ne kadar naziksiniz.
Ama inanılır gibi değil. Güya biraz sessizlik olacaktı.
Ne kadar güzel. Luna'nın bunu kaçırması çok üzücü.
Gelmek istemeyen oydu.
Kimin umrunda? Gidip onu getireceğim.
Lütfen hadi bir tane daha istiyoruz. Lütfen bir tane daha.
Yanardağ görmen gerek. Öyle güzel. Bunlar da nedir? Luna, bunları geri ver. Bu doğru değil.
Sadece kıskanıyorsun.
Senin için endişelenmemin karşılığı bu mu? Öyleyse burada kal.
Ee, oh.
Verecek hediyem kalmadı. Eminim aldırmayacaktır.
Hey! Şekerlerimi geri ver. Hasta olacaksınız.
Biraz daha istiyoruz.
<laughs> Önce beni yakalamanız lazım.
Bütün bu gürültü yanardağın sükunetini etkiliyor. Bakalım neler olacak. Luna, biraz daha sessiz oynamalısınız.
Biliyorum ama kendimizi kaptırdık. Bu da ne böyle?
Yanardağın etkileri. Onları yanardağına götüreceğiz.
Lütfen gitme, son bir şeker daha istiyoruz. Lütfen gitme. Güçler. Aa, şuna bak. Yanardağın enerjisi onları sakinleştirdi.
Hep yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Birilerinin aksine.
Tamam tamam. Şöhret başımı döndürmüş olabilir. <laughs>
Bana kalırsa onları evlerine götürsek iyi olacak.
Ah, ah, ah. Nedir bu? Şeker mi? Ne, ne, ne oluyor? Hazinem! Bacaklarım! Bana itaat edin!
Tam zamanında.
Bu gece gerçekten iyi bir uyku çekeceğim. <laughs>